Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Bir yeni videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız seviniriz. Programımıza başlamadan önce hemen bunu hatırlatıp programımıza başlayalım. Şu anda Bitcoin'in grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğinde gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı bir düşüş trendimiz henüz kırılmış değil arkadaşlar. Bunu kendine direnç olarak kaç defa iğnelediyse bu direnci kıramadı arkadaşlar. Aşağıda da bir yükselen küçük trendimiz var. Bunu da aşağıya doğru kırmaya çalışacak ama bunu da başaramıyor. Şu anda gördüğünüz gibi şurada bir direnç destek yaptı. Ardından şuradaki yukarıda bir desteğimiz çalışıyor. Buradaki bir sıkışan üçgen meydana geldi arkadaşlar. Her an yönünü bir tarafa doğru patlatabilecek pozisyona geldi. Bizim için en önemlisi 39.500 direnci arkadaş desteği. Bu desteği aşağı kırmadığı sürece problem yok. Geçen de demiştik bu desteğimizi ama bir anda 30'lara kadar kırdı ve kendini tekrar ani bir toparlamayla yine 39'un üzerine 40'lara doğru, 40 binlere doğru attı arkadaşlar Bitcoin. Peki bu durumda Bitcoin'in yukarı yönlü hareketi, aşağı yönlü hareketi ne anlam ifade ediyor arkadaşlar? Bugün yine bir haberde Elon Musk tekrar Bitcoin ile ilgili ileri geri konuşarak bir tweet daha attı. Bu da yine olumsuz yönde etkileyecektir piyasamızı diyorum. Şu anda mevcut durumumuza göre Bitcoin 40.358 53 yani 40.300 dolaylarında seyrediyor. Kırmızı yakmış durumda. Yani yeşilde pozisyonu yok arkadaşlar. Onun için de şurada bir yatay seyri devam ediyor. Peki Fibonacci'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Fibonacci grafiğimizde de 618 bandından oldukça uzaklaştı. Çünkü 618 bandı 50.000 seviyelerinde kaldı arkadaşlar. Oradan uzaklaşmış durumda. 50.000 doların altına indi ve 0.618 bandımızdan bu kanalı aşağı kırarak devamlı aşağıya kadar geldi. Ta ki şurada iğneyi saymazsak 36.000 desteğine kadar geldi. Peki 0.236 kanalımızda yukarı yönlü desteğini tekrar alarak o kanalı kırarak 0.38 yani 382 bandı aralığına girdi ve orada şu anda çalışıyor. Bu çalışma eğer şuradaki derinlik kadar yukarı atacaksa tekrar 618 bandı içine girip yönünü yukarıya doğru çevirebilir. Keza yok, bandın tekrar altına kırarsa yine 36'lara doğru yön arayabilir kendinde. Bu hala ayı piyasasının devam ettiği anlamına geliyor arkadaşlar. Bunun için de henüz bir boğa piyasasına girdiğimizi söyleyemeyiz BİTCOIN babında. Tabi BİTCOIN böyle çalıştığı sürece altcoin'lerde de rally olmayacaktır arkadaşlar. Dünkü videomda demiştim ki bu bir gerçek yükseliş mi, sahte yükseliş mi? Evet arkadaşlar, sahte, maalesef bir sahte yükselişti. Bunu vurgulamak istedim. Bunu da anlayan zaten anladı. Kapaktaki resimden görmüştür. Çünkü dün çoğu altcoin'ler %40, %50, %60 gidenler oldu. Hatta %88 giden altcoin'ler oldu. Nervos Network falan. Bunlar önceki günde de bir oranda, o oranda 50-60 gibi bir kayıpları vardı arkadaşlar. Dün o kayıplarını gidermeye çalışsalar da bu bir tepki alışı ve tepki yükselişiydi. Gerçek bir yükseliş değildi arkadaşlar. Benim gözümde sanal bir yükselişti. Hatta çoğu arkadaşlarımız hocam yükseliyoruz alalım mı? Ben de dedim. Arkadaşlar kapanışı bekleyin. Bu bir sanal yükseliştir. Yani biraz da beklemenizde fayda var. Aynı sözüm hala geçerli. Bu geceki kapanışı da bekleyip şu direncimizi Bitcoin'in kırmasını beklememiz lazım. Yani şurada 43.000 bandı var arkadaşlar. 42.500 demeyeceğim çünkü 42.500 de tabii ki önemli ama 43.000'i yukarı attığı sürece biz yükseliş geldi diyebiliriz. 43 bantının üst seviyelerinde neler olacak? Ondan sonra da onu o gün değerlendirip grafik yorumlarına göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi Fibonacci ve destek direnç çizgilerini, düşen trend, yükselen trend çizgilerini gördünüz arkadaşlar. Durum burada. Bunun devamında ne gelebilir, ne edebilir? Bunu az sonra diğer indikatörlerimize bakarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar buradan alış var mı, satış var mı? Bir de ona bakalım. Şu anda Bitcoin'de 2 saatlik grafiğimizde buradan pozisyondan gördüğünüz gibi bir alım var arkadaşlar. Alım var. Satış henüz yok. Ama saatliğine dönecek olursak saatliğinde ise satış var. İşte şu anki düşüşün nedeni bu satışın olmasıdır arkadaşlar. Peki 2 saatlikte alış ama saatlik grafiğimizde satış var. Gördüğünüz gibi trendimizde ise bir değişiklik yok arkadaşlar. 2 saatlik trendle düşen trend, yükselen trend çizgimiz aynı şekilde çalışıyor. Peki destek dirençlerimiz, onlar da aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şu kırmızıda gördüğünüz gibi bizim her halükarda 43'ün üzerine atmamız lazım kendimizi ki şu anda 40 bin dolarlardayız. 43 bin dolarların üzerine atarsak o zaman yavaş yavaş yükseliş başlıyor demektir. Eğer Bitcoin %10 yükselirse inanın altcoin'ler %40-50 yükselecektir. En az 30 yükselecektir. Eğer Bitcoin %10-15 geri çekildiğinde de bir o kadar altcoin'ler geri çekiliyor biliyorsunuz. Bunu her lafımızda söylüyoruz. Bitcoin hastalanırsa altcoin yatağa düşer. Korona olur arkadaşlar. Olur yani olur. Bu kaçınılmaz. İşte Bitcoin'in durumu böyle arkadaşlar. Şimdi bakalım destek ve dirençlerimizi kaldırdık. Geldik Bitcoin'in saatlik grafiğine. Buradan bizim bulut indikatörümüz bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bir de onu gözlemleyelim. Bulutu şöyle genişleterek bulut indikatörümüzde saatlikte Bitcoin'in şurada mavi çizgiyi tekrar kırmızı çizginin aşağı yönlü keseceğini görüyoruz. Ama henüz kesmiş değil arkadaşlar. Geri de dönebilir. Peki bunu alttaki stokastik RSI indikatörüyle de karşılaştırırsak gördüğünüz gibi o da hatta onun şuradan birazcık çizgisini kalınlaştırırsak daha rahat görebiliriz diye düşünüyorum. Onu da kalınlaştıralım. Bir saniyelik iş. Evet, tamamladık. Gördüğünüz gibi altta kalınlaştı. RSI'yi onun da yönü aşağıya yönlü çalışıyor arkadaşlar. Burada bulut indikatörüyle doğru orantıda çalıştığını görüyoruz RSI indikatörümüzün. Peki bu durumda yükseliş var diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü şu 4 işlemin 4'ü sağlam çalışmıyor saatlik grafikte. 2 saatliğine dönecek olursak 2 saatlik grafiğinde de bulutun altında, bunun içinde henüz bir yükseliş var deme şansımız yok bu indikatöre göre. Bulut indikatörümüzde de bunu görüyoruz. Peki o da güzel. Bollinger bantlarımızda ne var arkadaşlar? Bollinger bantımızda da Bollinger bantı çizgimizin alt seviyesine inmese de orta seviyede bantı çizgimizde yatay olarak devam ediyor. Yani şu anda 39-41 arası hareket gidip geliyor arkadaşlar 2 saatlik grafiğinde. Bitcoin için diyebileceğim bunlar. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'daki şuradaki pozisyonları kapatalım. Ethereum'da da gördüğünüz gibi pozisyon henüz değişmiş bir pozisyon yok. Onda da durumlar aynı. 2 saatlik grafiğinde de onun da alış var ama gördüğünüz gibi bir düşen trendimiz devam edecek gibi duruyor arkadaşlar.
Şuradan bakalım. Şöyle çizelim. Hala düşüş trendimiz devam ediyor. Peki bunda da daralan bir üçgenimiz var arkadaşlar. Bir de yükseliş trendini çizersek ne oldu? Şurada bir daralan üçgen oldu. Eğer bu daralan üçgende çift yönlü hareket vardır arkadaşlar. Eğer aşağı yönlü kıracaksa o zaman bizim yüksekliğimiz şu alandaki yüksekliğimiz yaklaşık şuraya tekabül eder. Bunu da buradan alıp şu yöne çektiğimiz zaman nereye doğru geliriz arkadaşlar? Yani şuraya da bir destek çizersek tam nokta atışı olur arkadaşlar. O zaman bizi çok büyük bir düşüş bekleyebilir. 1880'ler falan tekabül ediyor arkadaşlar. Orada da onu görebiliriz. Peki bunu da sildik. Şunu silelim ama bu yukarı yönlü hareket ederse işte o zaman da 4000'lere doğru hareket başlayabilir. Yukarı yönlü ama bu daha erken. Bu bir uzun vade için arkadaşlar. Bunun kısa vade için söylememiz mümkün değil. Peki bu saatlik grafiğine dönecek olursak şuradan da yönümüze bakalım. Arkadaşlar şu anda %1,5 gibi bir düşüşü var. Fiyat olarak da 2723 dolar bandında yukarı doğru momentumlu görünse de henüz yatay seyrine devam ediyor. Yani arkadaşlar ya piyasamızda şu anda beklediğimiz bir yükseliş yok. Geri çekilme olabilir. Çünkü yatay seyrediyor. Bir yön belirlemek üzere kendine. Burada gördüğünüz gibi hala direnç çizgisi olarak buradan yukarıdan aşağı düşüş trend çizgimizi bir direnç olarak kendine kıramıyor arkadaşlar Ethereum. Ne kadar kırmaya çalışsa da devamlı iğnelediği halde geri dönüyor. Peki hocam diyeceksiniz, boğa piyasamız gelmeyecek mi? Arkadaşlar bu piyasa öyle bir piyasa ki bakmışın öğleden sonra boğa gelir, yarın ayı gelir. Yani bu piyasalar çok hareketli bir piyasa. Onun için bu piyasada soğukkanlı olmak, sabırlı olmak ve bazen de çok sabrımız yoksa ekrandan uzaklaşmamız gerekir. Evet, ekrandan uzaklaşmamız gerekir. Çünkü bakarız diğerlerinden birkaç tanesi çıkar, bizimki düşer. O zaman moralimiz bozulur. Deriz ki ya of gittik ya, bizimki çıkmıyor, diğerleri çıkıyor. Bu sefer sen satarsın, diğerini alırsın. Bu sefer diğeri geri düşer, senin sattığın çıkar. Bu piyasa maalesef, üzgünüm, böyle bir piyasadır. Ethereum için diyebileceğim bu arkadaşlar. Gelelim BitTorrent'e. BitTorrent'te sanki bir yükseliş trendi var gibi duruyor ama bir bakalım arkadaşlar, deneyelim. BitTorrent'i şuradan yükseliş trendimizi çizelim. Değil mi? Yani bir de buna düşüş trendi bakalım arkadaşlar. Düşüş trendimiz neredeydi? Şuradan bir düşüş trendi atabiliriz buna. Şuradan aşağıya düşüş trendimizi kırmış.
Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketi var. Eğer yukarı çıkacaksa ilk etapta geleceği yer şurası arkadaşlar. Bakınız, BitTorrent'te bir olumlu hareket gelebilir mi? Ona bakalım. Şuradan atalım bir tane. Şurası. 0.053 dolarlar. Şu an 45 dolarlarda. O yönlü bir hareketi var gibi. Şuradan yukarı doğru 60. %5'in üzerinde bir yükselişte bugün. Hemen hemen çoğundan güzel bir yükselişi var bugün BitTorrent'in. BitTorrent'te sinyaller olumlu diyebiliriz bu duruma göre. Ama diğer indikatörlerimiz bize ne diyor onu bilemem. Şu anda ona bakacağız. Ondan önce de gördüğünüz gibi bir alış sinyali mevcuttur arkadaşlar. BitTorrent'te bir alış, bir tepki alımı başlamış gibi görünüyor. Peki bunları çizdik ve sildik. Gelelim saatlik grafiğinde bulut indikatörümüz bize en doğrusunu o söylüyor zaten. Eğer o yükseliş var derse yükseliş oluyor arkadaşlar. Ama şu anda ona göre saatlikte yok arkadaşlar. Her ne kadar bulutun üzerinde olsa mumlar da diğerleri işlemleri tamamlamıyor. Bir tanesi noksan, üçü tamam. Ki olabilir de yani. Çünkü şu anda 3 tane işlem tamam. 26 bant geriden gelen tamam değil. Kırmızı mavi kesmiş tamam. 26 bant devamındaki yeşil ve mumlar bulutun üzerinde. Biri hariç diğerleri tamam. 2 saatlikte. Ama 2 saatlikte aynı şeyi söylememiz mümkün değil. 2 saatlik grafiği için BitTorrent'te yükseliş var diyemiyoruz arkadaşlar. Ama hatta 15 dakikamda bile deme şansımız yok. Küçük çaplı yükselişler olabilir. 7, 8 gibi olabilir. Ama daha böyle rally yapacak bir yükselişin olduğunu bize bu indikatörümüz henüz söylemiyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Peki Chiliz'e bakalım arkadaşlar. Chiliz'de durum nedir? Saatlik grafiğinde Chiliz'in henüz onun da bir yükseliş trendinde olduğunu söyleme şansımız yok. Bu durumda şuradaki bulut indikatörümüzü kaldıralım. Chiliz'in saatlik grafiğinde gidişatına bir trend çizgilerle yükselen ve düşen trendimize bir bakalım arkadaşlar. Şuradan pardon şöyle çizelim. Şurada bir düşen trendimiz var değil mi? Bak henüz kırmamış arkadaşlar. Henüz kırmış değil. Eğer burada da var, yükselen trendimiz var. Ne yaptı arkadaşlar? Bir tane daralan üçgen meydana geldi. Eğer bu daralan üçgen yukarı veya aşağı yönlü az önce de söylediğim gibi bir patlama yapacaktır. Kendine bir yön belirleyecektir arkadaşlar. Bu yönü belirlese de aşağı ve yukarı yönünü de Bu tam çalışmıyor. Bazen yarısı çalışıyor. Şu yüksekliği şuraya kadar diyelim ki tutuyor. Şuralara kadar çıkıyor. Tekrar düzeltmelere girebiliyor arkadaşlar. Ya da tam tersi aşağı yönlü olabiliyor bu hareketler. Onun için Chiliz'de de normal seyir devam ediyor. 3-5'lik, 8'lik, belki 10'luk da olabilir. Ama böyle 15, 20'lik, 30'luk bir şu anki pozisyonda göremiyoruz arkadaşlar. Bunu görme şansımız yok. Akşamki videomuzda tekrar bunu değerlendirip masaya yatıracağız. Enine boyuna biraz uzun video çekeceğim akşama. Ama dediğim gibi şimdi kısa kısa bir iki tane bakıp bugünkü durumu nereye gidiyor, onun için onları size inceleyip aktarmaya çalışacağım. Stellar Lumen'e bakalım arkadaşlar. Stellar Lumen'de de gördüğünüz gibi düşen trend devam ediyor. Burada aynı şekilde o da devam ediyor. Onda da herhangi bir yükseliş yok. Az önce bulut indikatörüne bakmadım çünkü değişen bir şey yok arkadaşlar. Yükseliş pozisyonu yok. Yükseliş pozisyonu olmadığı gibi de hala düzeltmeler devam edebilir küçük çaplı da olsa. Ama dünkü gibi büyük bir düzeltme %40'lık 50'lik görülmüyor şu anda arkadaşlar. Bunun için içiniz ferah tutun ama küçük bir düzeltmeler gelebilir yine. Onu da buradan belirtmek isterim. Bu grafikte gördüğüm kadarıyla o %40'lık 50'lik düzeltmeler bitti. Artık 10'luk 15'lik düzeltmeler olabilir. Tekrar onu belirtmek isterim. XLM'de durum bu. Peki Ripple'da ne var bizim durumumuz? Ripple'da da arkadaşlar, Ripple'da da maalesef henüz bir yükseliş trendi göremiyoruz. Gördüğünüz gibi bantımızdan yükseliş devam etmesi için 618 ve üstüne çıkması lazım. Henüz oraya da çıkmış değil. Fibonacci'de gördüğünüz gibi. Bunda da söyleyecek herhangi bir sözümüz yok Ripple için. Ripple'da geri çekilme olur mu hocam derseniz, evet arkadaşlar olabilir. Neden olmasın? Çünkü şu andaki desteğimiz 1132'lerde, yani 1 dolar 13 sentlerde şu anki fiyatımız. Geri çekilmesi durumunda birin altına inebilir mi acaba? Evet, 95 büyük desteği var burada arkadaşlar. Eğer o desteğine çarparsa tekrar geri dönebilir. Ama ümit ederiz oraya çarpmaz. Şu anda en büyük desteğimiz burası. Yani 1.10-12 civarında, yani 1 doların altına sarkmamasını temenni ederiz. Eğer yukarı yönlü bir hareket başlatacaksa yarın, bugün akşama doğru, o zaman da geleceği yer şuralar olur arkadaşlar.
1.270'e 1.300'lere doğru, yani 1 dolar 30 sentlere doğru gelebilir Ripple. Ripple'daki durum bu. Tron ne durumda? Tron'da da arkadaşlar, Tron'da da hiçbir fark yok diğerlerinden. Şu anda hangisine bakarsak bakalım. İsterseniz Doge'ye de bakalım arkadaşlar. Doge'de de aynı. Doge'de de henüz bir pozisyon görülmüyor. Gördüğünüz gibi yatay seyrediyor Doge. Doge'de de RSI'mızda, stokastik RSI indikatörümüzde aşağı yönlü satış hala Doge'de mevcut. Şu an itibariyle 0.39 dolarlar seviyelerinde Doge. Shiba ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Shiba'nın durumu maalesef çok farklı. Bir türlü kendini onun üzerine atıp bekleyemiyor. Onun 10 ve 10 altında devam ediyor. Yani bazen 4.0 bazen de 5.0'a kadar düşebiliyor Shiba. Shiba'nın şuradaki 4 saatlik grafiğine bakacak olursak bizim o büyük bir desteğimiz olan şu yükselişi arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmaz dediğimiz yükselişi kırdı. Şimdi diğer çıkışlarından da geri almaya başladı arkadaşlar. Şu çıkışı bizden geri aldığı gibi bir de şuradan da geri almaya başladı. Evet, buyurun. Şurası yükselişe başladı nokta. Şurayı silelim. İptal diyelim. Şuradan bakınız şurası. Gördüğünüz zaman arkadaşlar ne kaldı bizde? Ne kaldı? Şu an şöyle bir bakalım. %255'lik bir yükseliş kaldı çıkışından bu yana. Neydi bunun yükselişi arkadaşlar? %1700-1500'ler falandı. O yükseliş bitti arkadaşlar. Şu anda %250'lik bir bize yani çıkışından bugüne verdiği bir yükseliş var. Eğer bu yükseliş en büyük şu andaki destek burası. Bu destekten sonra aşağı gelme şansı yok. Gelirse de zaten tamam, daha bundan hayır gelmez arkadaşlar. Ben öyle derim. Eğer buradan geri dönerse işte bunları tekrar bize kazandırabilir. Orta ve uzun vadede arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Eğer buradan geri inmese, yukarı yönlü hareketine başlarsa orta ve uzun vadede güzel hareketler yapabilir diyebilirim. Başka da diyeceğim Shiba için bir şey yok. Gördüğünüz gibi burası da böyle gidiyor arkadaşlar. Burada da düşen trend devam. Holo'nun da durumu şu anda her ne kadar %2 gibi bir yeşil görünse de devamında yine bir yatay seyri var. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Daha geniş bilgi için akşamki videomu bekleyin. Orada daha detaylı incelemeler yapacağım. Bugün öğle saatlerinde genel bir durum değerlendirmesi yaptım. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlem açmak için uygun bir pozisyon yok arkadaşlar. Tekrar açılışı beklemek durumunda olabiliriz diye söyleyebilirim. Ama uzun vade, orta ve uzun vade yatırımcılar için şu anda her nokta bir alım fırsatıdır. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.